Hepinize selamlar. Bugün sizlere önemli bir altcoin'den bahsedeceğim. Hatta önemli dediğimse işte zamanında cidden millete çok güzel paralar kazandırmış WİF Coin'den bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, şimdi WİF Aralık 2023 civarında piyasaya çıkmıştı. Piyasaya çıktığı vakit bakın sizce bunun fiyatı ne kadardı biliyor musunuz? 0.00155 centti. Bakın 0.00155 centteydi. Ondan sonra arkadaşlar bu meme coin işte Aralık'ta işte piyasaya çıktıktan sonra 30 centlere kadar bir yükseliş yaşadı. 30 centlerden sonra bir düşüş tekrardan yaşamıştı. Sonra yeni bir toparlanmayla birlikte bakın arkadaşlar 4.60-4.80 dolar civarlarına gitmişti. Bunu da 30 Mart 2023 pardon 30 Mart 2024'te ATH'ını 4.80 dolar civarında yaptı. Şimdi en yüksek seviyesinde bulunduğu vakit arkadaşlar bakın nereden gelmiş? İşte 0.00155 centlerden T işte 4.60 dolar seviyelerine kadar gelmişti bu meme coin. Toplam yüzdelik yükselişine bakarsak %250 bin artış yükseldi yaptı. Kurucusu belli değil, tamam mı? Kurucusu belli değil. Hatta Binance listelenmesinden sonra WIF'in aşırı derecede meme coin furyasını, hatta piyasayı o sarstığı dönemlerin hepsini hep beraber gördük. Arkadaşlar bu coinler şaka amaçlı açılıyor. Teknolojik hiçbir gelişme ve imkan sağlamıyor. Yeni bir işte yapay zeka coin'i falan filan değil. Bunlarla bir tutmayın. Bunlar meme coin. Bunları öylesine işte yapıyorlar. Muhtemelen bu da Doge'den ya da Shiba'dan ilham alarak piyasaya çıktı. Ve nereden nereye gittiğini de hep beraber görüyoruz. Şimdi herkes diyor ki hocam bu coin'i alalım mı? WIF'i alalım mı? WİF güzel bir coin. Sizce işte biz de alalım mı? Sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın böyle coinler tehlikelidir. Neden tehlikelidir? Çünkü volatilitesi çok yüksek. Bakın 4.80'den işte 1 dolara kadar düşmüş. Şimdi 4.80'de olduğu vakit var ya bu coin harıl harıl zaten millet WİF konuşuyordu. Piyasaya kriptoya yeni girenlerin hepsi herkes diyordu WİF alalım, Pepe alalım, Doge alalım işte. Ya hepsi meme coin'in derdindeydi. Ama işte meme coin'lerin sebebini, amacını bilmedikleri için, meme coin'lerin ne olduklarını bilmedikleri için doğru düzgün yatırım yapamıyorlar. Ama yatırımın yanında arkadaşlar böyle coin'ler de para kazandırıyor. Şimdi bunu inkar edemeyiz. Şimdi 1 dolardan alan adam, bakın 1 dolardan alan adamı 2x yapmıştır. Ama 4 dolardan alan adam %200 bin, 300 bin zarardadır. Şimdi buna böyle bakmamız lazım. Örnek veriyorum. 10 bin dolar kasanız var, tamam mı? 10 bin dolarla yatırım yapıyorsunuz. İşte kenarda kaldı 200 dolarınız. Onu da atın bir meme coin'e. Hani o attığınız parayı unutun. Ondan artık hiçbir şey beklemeyin. Demeyin ya yarın yükselirse işte benim işime gelir. Arkadaşlar Eğer aldıysanız, bakın aldıysanız benim kendi fikrimdir. Ben bazen öylesine atıyorum işte, bekliyorum, bir bakıyorum yükseliyor. Güzel de kazanıyorum. Varınızı yoğunuzu işte gidip kredi çekip tekrardan demeyin aman WİF 10 dolar olacak. Asla böyle pozisyonlara girmeyin. Bakın asla diyorum çünkü batırırsınız kendinizi. Örnek veriyorum, 1000 dolar paranız var. 200 doları kenarda kaldı. Ona da sallayın işte, gitsin bir tane meme coin'e. Deyin ki kenarda kalsın. En azından 3x bile yapsa arkadaşlar size yeter de artar yani. 4x'te 1000 dolar para ediyor. Daha ne istiyorsunuz? Böyle düşünün, böyle para kazanırsınız. Böyle daha güzel yatırım yaparsınız. Ha, ben aldım mı? Ben 1,5 dolar seviyesinden hafiften aldım. Öyle çok fazla almadım. Sadece aldığım miktar çok düşük bir miktar. Mesela normal benim ortalama kasamı bilen arkadaşlar bilir. 300 bin 400 bin dolar kasam vardır. Ben giderim yani 1000 dolarıyla WİF alırım. Giderim o 300 bin doların 50 bin dolarını asla basmam. Bilginiz olsun. Sizler de alacaksanız hani inanın WİF için buralarda düşük seviyeler. Hatta Telegram'dan, profildeki linkten, Telegram'dan ya açıklamalardan Telegram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Şu kırılım bölgesinden bir short almıştım. 2 dolar civarındaydı. Hatırlayanlar bilir. T2 şu beyaz noktaya kadar shortumu tamamladım. O short'tan sadece 10 bin dolar para kazandım. Dedim ki 1000 dolarına spot'tan WİF alacağım. O dönem 1000 dolarlık aldık. Şimdi 2000 dolar olmuş. Hani sadece vadelinden öyle kazandım parayı piç ettim. Anlatabiliyor muyum? Bunu coin hakkında öyle çok fazla hedef vermek falan filan yanlış olur ama ATH bölgesi 4 dolar. Eğer boğada, mega boğada, rally'de piyasada meme coin'ler tekrardan popüler olursa tabii WİF de buradan hareketlenir. Ha, WIF'in gayri hedefleri burada ne olur? Tekrardan işte 2,5-3 dolar, hatta 4 dolar civarı olabilir. Ona göre değerlendirmeler yapıp bu coin'lere para bağlamanız lazım. Hatta bu coin'lere bağladığınız paraları unutun arkadaşlar. Yani yükselir satın, artık arkanıza dönüp bakmayın. Çünkü altcoin'lerin hepsi biliyorsunuz ki boğanın sonunda sıfıra gidiyor. Sıfıra gitmemek için, elinizdeki paranızı harcatmamak için, mahvetmemek için ne yapacaksınız? Alacaksınız, satacaksınız. Ondan sonra bay bay diyeceksiniz. Sevgili dostlar, daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. WİF'i çok soran arkadaş olmuştu. Onun için şöyle bir analizini ettik. Normal konuşmasını yaptık. Gerçeklerini söyledik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu bir beğeni, beni de takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar not eklemek istiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Bilginiz olsun. Esenlikle kalın.